Şimdi üçüncü konuda hocam, yani buradaki üçüncü konuda ilk başta Allah'ın iki çeşit e, durumundan bahsetti. Bir münasebetin kalktığı durum, bir de e, münasebetin olduğu durum. Bu rububiyet hakikatinin olduğu durum. E, münasebetin kalktığı durum fena hali midir? Burada
Şimdi fena hal demeyelim, mertebe.
mertebe.
E, fena mertebesi diye kayıtlamakta olmaz. Çünkü beka mertebesine gelmiş Allah'ın kullarından da bu münasebetin kalktığı kulları olabilir. Sadece fena mertebesiyle sınırlı tutmamak lazım. Yani şöyle diyelim, fena mertebesi ya da beka mertebesi demeyelim de Allahu Teala dilediği kullarına o e, münasebetin, o ilişkinin kalktığı o sır dediğimiz alanda muamele edebilir. Dilediği kullarına. O münasebet ortadan kalkabilir.
Evet.
Yani kul, kullukla e, di, diğer bir de münasebetin olduğu, yani rububiyet, Rablik mertebesinin, rububiyet mertebesinin olduğu, yani kul ile Rabbi arasındaki münasebetin işlendiği.
Ortadan kalktığı anda. Evet. Rububiyet hakikatinin, evet. Bir kul var, bir Rab var, bir öbür tarafta hiçbir şey yok. Münasebet yok.
İşte orada sadece Allah'ın varlığının idrakı ile o mertebeye yerleştirdiği kul, Allahu Teala hangi kulunu o mertebeye yerleştirdiyse orada e, o münasebet, münasebetten kastımız ne? Hesap kitap.
Münasebetin olduğu yerde iki kişi var olması gerekiyor.
Tabii iki kişi olması gerekiyor. Hesap kitap olması gerekiyor. Artı eksi olması gerekiyor. Sevap günah olması gerekiyor.
Yani bir şeyler <laughs> olması lazım yani.
He. Münasebetin kalktığı alan sevap günahın söylenmediği, hesap kitabın yapılmadığı, hesap soran hesap verenin ayrı ayrı olmadığı, olmadığı alan.
Kalktı. Eyvallah. Çünkü münasebet yok yani. Tamam.
Birlik, tevhid, münasebetin kalktığı yer.
O zaman. <laughs>
Abi cennete girende de o zaman hesap kitap olma. Cennette de birlik mi oluyor yani? Cennete giren bir mi oluyor yani?
Orada anlık, e, cennette kesip denilen yerde o tevhid en üst zirvede e, idrak edilecek.
Zirvede. Eyvallah.
Ama cennette genel mahiyette, cennet yaşantısında tevhid idrak edilmekle birlikte o kesipteki idrak edildiği zirvede idrak değil.
Değil.
Orada yine ikilik, yani kulluk, ben ve o anlayışı cennette de var. Ancak e, ben ve o anlayışının kalkacağı anlık o seyir tecelli edecek de, diyor ya kesipte Allahu Teala. Cuma günleri, haftada bir gün Cuma günleri kesipte tecelli ettiğinde orada işte kalkabileceği, o da cennet ehlinin yine ilmi seviyesine, ilmi birikimine, mertebesine göre tevhid anlayışını en zirve noktada yaşayacağı yer. Kesip denilen yer. Orada sanki, ama bak sanki dedik değil mi? Tırnak içerisinde sanki ikilik kalkmışçasına.
Peygamber Efendimiz diyor ya ihsanı anlatırken, sanki Allah'ı görürcesine.
Göreceksin.
Allah görülür mü? O manada görülmez. Sanki görürcesine, işte o sanki. Cennette de işte kesipte sanki ikilik kalkmışçasına tevhid yaşanıp idrak edilecek, zevk edilecek. Sanki.
Eyvallah.
Buradan İbn Arabi Hazretleri'nin izahatından bunu anlıyoruz. Mutlak manada ikiliğin mutlak kalkıp sırf tevhidin daimi açığa çıkacağı bir durum söz konusu değil.
Değil.
O cennette sanki inceliği kalınlığı değişiyor herhalde.
Değişiyor. He. Sanki kalınlaşıyor kişiye göre, inceliyor, inceliyor. Ne kadar incelirse incelsin zar gibi kalıyor ama kalkmıyor.
Kişiye göre değişiyor.
Çünkü o zar kalkarsa sanki kalkar. O olur yani.
Yani.
O olmuyor işte. Sanki.
Eyvallah.
Evet.